Garden yeni bölüm çekeceğim. Kim öldürdü beni?
Ben öldürmedim valla. Bunda benim okum var var ya.
Aa, ben.
Yok, sen biliyor musun? Baksana okuma.
Hı?
Gel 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 gel.
Ya benim zırhım falan.
Bak.
Şu senin zırhın, senin şeyin var mı?
Neyim?
Ya, benim eşyalarım nerede? Buradan. Ya kim bütün elmasları aldı? Bir sürü elmas vardı.
Bana da işte. Kim vuruyor? Zombi.
Ben.
Benim büyülü kılıcım var.
Çok ekmekli ekmek yiyecek misiniz?
Evet.
Evet.
İsmail sen daha yeni yemişsin.
Yo, yemedim.
Annem dedi.
Emine Allah. Ben daha yeni yemişim.
Neden hiç eşyan? Neden böyle kılıcın yok?
Süleyman dedi.
Bilmiyorum ya.
Ölmüşsün değil mi?
Tamam da eşyalarım nerede?
Yedi al. Sen istiyor musun?
Hı hı.
Tuvalete istiyor.
Okum atamıyorum.
Okul bitti çünkü.
İstersen sür.
Şunu sonra yapacağım ya.
Nereden buldun?
Çok şeyim var.
Ya ben oku niye atamıyorum?
Çünkü okun yok.
Okum yok.
Evet, hem o yay.
Ben gittim bir şey öldürmeye.
Büyücü yayı var.
Bir vuruşla öldürdüm. Burada kim var?
Tuzak.
Tamam da.
Herkes uzağa gitmiş ya.
Benim eşyalarım yok.
Birazcık yakına gelsinler.
Ben bu bölümü oynamayacağım arkadaşlar.
Ben uzaklaşamam.
Evet arkadaşlar, o bölümü oynayamadım.
Ya yine mi kapattın? Diyorum o zaman.
Evet arkadaşlar, videomuzu <laughs> devam ediyoruz. Yatakta başlattım videoyu. Hadi Yusuf, bekliyorum.
Geliyorum. Acele etme bu kadar. Dur kalk bir şeyler yap. Vurmasana.
<laughs> Ben mi vuruyorum?
Hayır.
Ama ben kendime kask yapacaktım.
Lan zombi geldi.
Ne yapacaktın?
Zombi zombi zombi. Zombi. Ben öleceğim.
Bir tane mod yükledim. Şey elimde şey yumurta oldu canlıda. Tavuk yumurtası.
Kim vuruyor lan bana?
Tabii canavarları kapat.
Aa.
O zaman hiç senin yanına gelemeyecek.
Ay.
Ya da ölecek gelecek.
Ya bu canavarlardan gıcık kapıyorum ya.
Neyse kapattım.
Alın şu canavarları buradan.
Kapattım. Oh be, sonunda baltamı da şey yapabildim.
Ya bir türlü gelemiyorum yanımıza.
Büyüleyebildin mi?
Evet.
Çapanı da büyülesene. Büyülü kitapla.
Aha geldim. Sonunda evi buldum.
Şeyim yok, levelim kalmadı. Al, iki tane varmış. Ama kitap büyülemedim hiç. Ama büyülemedik. Burada büyülemedik burada.
Büyülü kitap büyülü. Ya ama bütün levelim. Benim levelim
Geleceğim.
Dur, ilk önce şey büyüleyecekti değil mi, çapa?
yok.
Onda her şey büyülü olacak.
Çapa
Geldim, uyuyorum.
Her şey büyülü olacak.
büyülenmedi, ben denedim. Ve
Uyuyorum ben.
Level lazım.
kitap boşa gitti.
Level lazım.
Ben uyuyorum.
Kitap.
Ha?
Çıkma, uyuyorum ben.
Aa, uyuyor. Ben kaskımı büyülemiştim ama giymeyi unuttum.
Hey, ben çıkacaktım ya.
Hayır, neden bunları da neden?
Çık buradan. Öldürürüm bak seni, çık buradan.
Tamam, bana vurma.
Hayır, neden baltaları ters koymuşsun?
Aa, doğru.
Senin yüzünden çıkamadım işte.
Biraz level kazanacağım. Köylüler level vermiyor. Aha. Ne oluyor lan? Benim peşimden mi geldin?
Gel.
Sonunda. Oha.
Ben burada iş yaparken hiç kimse bana karışamaz oğlum.
Heh. Level toplayacağım ben biraz.
Ben bir keresinde bayağı koyun buldum.
Ben de level toplayacağım. Benim 4 levelim var.
Hı.
Evet.
Benim bir.
Ben biraz level toplayayım da çok olsun.
Yusuf'un birinde 6 leveli oldu.
Hı.
Hı hı.
Bunları öldüreceğim çünkü level veriyor. Evet, yün falan için değil.
Ya neredesin sen?
Köydeyim.
Köydesin de nasıl hayvan buluyorsun?
Etraf hayvan dolu lan.
Lan nedi?
Küfür değil ko.
Sen hep lan diyorsun. Neredesin lan sen?
Lan. Buradayım.
Seni gördüm. Gel buraya.
Bana vurma. Ya nerede bu hayaletler? Hayalet diyorum işte.
Hayvan.
Hayvanlar.
Her yerde hayvan buluyorum ben.
Zombi falan kesmek de sabah. Hem canavarlar da kapalı.
Hayvanlar hala çıkmadı ortamıza ya. Zaten hepsini sen öldürüyorsun.
Aa hayvan. Şaka şaka.
Ben senin peşinden geliyorum.
Aa inek sandım. Aa domuz.
Ben senin peşinden geliyorum.
Hani.
Aha.
Domuz benimdir.
Ya. İyi de ben hiç hayvan bulamıyorum.
Kestim bile. Senin 4 tane.
Aha.
Aha inek, onu ben öldüreceğim. Aa koyun. İlk koyun. Sonra diğer koyun.
Bir koyunu ben.
Sonra diğer koyun. Leveli ben aldım. Sonra tavuk.
Ya tavuğu ilk ben gördüm.
Sonra inek. <laughs> Hepsini ben aldım.
Ya Yusuf küserim ya.
Senin daha çok severim var.
Evet 4 tane. Sen neden level kazanmak istiyorsun? Git buradaki zırhları giy.
Aa,
Her Yusuf'un elmas kılıcı büyülü var.
Aa koyun.
Senin daha güçlü çorabın var.
<laughs> Deli ya.
ben giyinmeye gidiyorum.
Hani çoraptı? Kasko. Ye daha güçsüz. <laughs>
Yusuf bunlar daha güçlü.
Bana güçlü şeyleri giydir.
Daha güçlü bunlar.
Tamam. Baksana kaç tane toplamışım bundan.
Bekle Yusuf.
64 26.
Hepsini dönüştür.
Hem sen neden köylü öldürüyor? Neden köylü öldürüyor?
Köylüden level çıkıyor mu ki?
Hepsini dönüştür. Bak Yusuf buna bas dönüştür tamam.
Ben ne biliyorum?
Burası bir olan. Bütün sıfır.
Normal kitap koydum ya. Neden olmuyor? Hiçbir şey büyülenmiyor.
Tamam. Şimdi ilk sen daha bak.
Bir sürü. Bir sürü aldım.
Abi!
Bir sürü.
Abi!
Oha.
Sadece bir 64 birazcık da topladı. Birazcık daha topladı.
Birazcık daha toplayacağım.
Birazcık daha mı?
Bana ne, bütün altınları bitirdin sen? Oha, burası altın doluydu. Birazını bana bırak.
<laughs> O zaman onları sen al.
Hepsini.
Ben toplamayacağım. Ben başka toplayacağım. Hey düştüm. Ben hayvan bulmaya gidiyorum ya da.
Ben elma almaya gidiyorum. Aa koyun.
Ne elması lan?
<laughs> Şaka şaka, koyun yok.
Ya sen niye hayvan buluyorsun?
<laughs> Ben hayvan buluyorum. Ben elma buluyorum.
Elma mı oluyorsun?
Elma arıyorum.
Arıyorsun.
Kim oraya taş koydu?
Aha elma gördüm. Şaka şaka. Burası taş değil ki.
Mağara.
Oha! Düşerim ben burada minga.
Ben oradan düştüm öldüm işte.
Seni çıkartırım ama birazcık daha ben oynarsam.
Ben düşersen oradan ölürsün. Oradan düşersen ölürsün.
Ya çıkmak istiyorum.
Düşersen ölürsün.
O zaman birazcık da ben O zaman birazcık daha ben
Süleyman çıkar beni.
Düşersen ölürsün. Ben düştüm öldüm.
oynayacağım.
Hayır. Ama hiç oynamadım.
Tamam ben seni çıkartırım. Ben seni çıkartırım. Dur. Taşım var. Taşla çıkartayım. <laughs>
Aa doğru lan taş.
Neden orada kaldın? Oy. İyi ki ölmedim. <laughs>
Ah.
Ben buradan taş toplayıp çıkıyorum. Altına taş koy çıkarsın. Yeah, atlayacak.
Zaten.
Sakın atlama. <laughs> Elindeki de toprağı da harcadı. <laughs>
Hey.
Seni çıkartırım ama.
Ben ya çıkartmasına izin verme, tamam mı? Ben şimdi çok taş topladım ve yanından geliyorum. Tamam mı? Oha! <laughs> Altınlara bak.
Ne?
<laughs> Oha.
Hadi.
64 60.
Hadi gel buradan çıkalım. Lan. Buradan.
Nereden?
Hadi gel buradan çıkalım.
Çıkamıyorum. Ya çıkamıyorum.
Yusuf ver seni çıkartayım.
Aha çıktım.
Hayır. Hayır.
Çıkartayım.
Ben çıktım.
Seni çıkartayım. Al seni çıkartayım.
<laughs> Ver ver.
Ya.
Atlama.
Şimdi hiç çıkamazsın.
Neyse neyse ben geliyorum. Ver. Neyse. Hadi gel tekrar çıkalım. Ya Yusuf sen orada kaldın ama. Bu mağarada ev bulamayız. Ama.
Bu mağarada sonsuza dek kaldınız.
Hayır sonsuza dek kalmadık Yusuf.
O mağaraya hayatta gitmem.
Orası mağara değil ki.
Nereye?
Gir, oranın sonu var. Orayı ben kazdım.
Hey. Düştüm ama canım çoğaldı. Yine düştüm, canım çoğaldı. Oha kim merdiven yapıyor böyle?
<laughs> Nerede? <laughs>
He. İsmail sen nereye gidiyorsun? Aa zombi. Ha, zombi değilmiş.
Beni zombi sandı ya.
<laughs>
Karabaşı tıkılış.
Altın neden yapmıyorsun? Altın yap.
Yapmayacağım.
Senin.
Yusuf buradan çıkmaya hazır mısın?
Tüm senin.
Yusuf buradan çıkmaya hazır mısın?
Asansör var mı?
Hayır. Buradan çıkmaya hazır mısın?
Hazırım.
Tamam hadi gel.
Nereye? Hey!
<laughs>
Oha! Ne yapıyorsun sen böyle? Aa kafam gidiyor ya. Geldim.
Lan çık buradan. Çık lan buradan.
Vurma lan bana. Gebertirim seni ha.
İşte çıktık. Şimdi oradan tekrar dönüp
Oraya buraya git.
Atlarsan belki ölürsün.
buraya gitmeyeceğiz, öbür tarafa. Hey, doğru yolu seni seçmenden nefret ediyorum.
<laughs> Ben altın topluyorum.
Altın toplarsan seni öldürürüm.
Neymiş o?
Çünkü onlar benim altınım.
Ya bırak ya.
Boşa gider, boşa gider.
Ya bırak ya.
Efe bırak, tamam mı? İstediğini yapsın.
Boşa gider. Tam boşa gitmesini isterdim.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Şimdi ne oldu?
Gıcık kapıyorum senden ha.
Görüşürüz.